Sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Roblox'a devam ediyorum. Çok uzun zamandır video çekmediğimi biliyorsunuz. Köye gittim. Ne yapabilirim yani? Köyde internet yok. Çekerdim normalde. Neyse, bugün hız arttırma oyunu oynuyoruz. Fiu! Böyle böyle flash hızını geçeceğiz. Herkese geçeceğiz. Oyun çok değişik. İlk kere giriyorum. Hmm, level beş. Biz level kaçız abi? Ha, level ikiymişiz. Yanda gözüküyor. Sol alt köşede. Yok, daha az önce girdim. Bayağı güzel buralar ya. Hı, şu, bunlar ne? Habire bunları çarpıyorum ama. Ha, bunlar bize hız veriyor, tamam. Hı. beş. Hepsi farklı farklı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzun zamanın şerefine uzun zaman bir abone gelmedi. Hatta abone mi var? Bilmem ki. Neyse. Böyle videolara her, her gün devam edeceğim. Her gün belki. Oo. Hoşuma gitti. Kardeşim çok fenaydı. Getirmedim. Bu arada. Şuraya atlayabilir miyim? Deneyeceğim. Denemeden öğrenemezsin. Arkadaşlar bu, bu videoya like atmayı unutmayın lütfen. Birazdan yarışlara falan da gireceğiz. Yarış dedim, yarış çıktı. Daha da hızlandık bakıyorum da. Hop hop. Kas geliştirme oyununa girecektim. Nerede bulamadım. Belki bir dahaki videoyu onu yaparım. Ama bak belki diyorum ha. Bu video o kadar uzun sürmeyebilir bu arada. Ya da uzun sürer. Nereden bileyim lan, geleceğe mi bakıyorum? Geleceği görmüyor muyum? Ben şuraya atlayabilir miyim? Burası daha yüksek lan. Aha! Atlayamadım. Aa, atlamışım. altı level ha, oraya gideyim dur. Nerede, neredeydi o lev? Ve yer. O ne lan? Oraya çıksam saniyede beş yüz altmış beş yere.
Çıkar mıyım? Piu. Yok. Asla. Neden düşündüm onu da bilmiyorum. Şuraya. Yok. <laughs> Olmuyor. Çift zıplamayı olsaydı. Biz şimdi orayı arayalım. Neredeydi lan o yer? Ee, orada değil. Ama. Gidelim bakalım. Koşa koşa giderim. Kaça kaça. Yok. Koş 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 koş. Burası kaç level? on beş tamam. Şu tarafta var mıdır? Yoktur. Level atladım yine. Burada hiç yok. Diğer tarafa gideceğiz. Ya bulamadım, uyuz oldum ya. Bu arada adımı değiştirdim. Oyunu yeniden yükledim. Karakterimi ayarlayacağım. Oo, bayağı hızlandık lan. Ama hiçbir türlü birinci olamayız. O adamın zıplayışa bak, bir de bizim zıplayışa bak. Yok deve. Şuraya gider miyim? Bu ne lan? Oo, bu oyunda da her şey var. Bir dükkan eksik. O da var mıdır? Boş ver. Şurada olabilir mi? Uhu. Yok mu lan? Lan? Şaka mısın? Az önce gördüm. Belki ortalardadır. Of, aramayacağım, en sonunda uyuz ettirdiler. Orayı da atlayamıyorum. Az önce atladım, şimdi atlayamıyorum. Şuraya atlıyorum. Bak, uyuz olmaya başladım. yedi level. Atlayamadım. sekiz level mi? Bayağı hızlandık ha. Huhu. Atlayamıyorum, neden ya? Allah'ım. Şunları da alayım. Buradan. Ya yeter. Aramayacağım. Belki buradan daha iyi. Uf, buralardan da bayağı yer varmış. Hmm, birazdan dükkana falan da bakacağım. Bir şey alamam, yine de bakayım. Bu ne lan? Aa, beş level bura.
Bu ne lan? Hop. Hop. Şuradan şuraya. Hop. Parkur. Parkur. Piu. Ee, piu. Hayır, olamaz. Çok çok uzaklara atlamayacaktın Yusuf. Bu senin yüzün. Şuraya atlar mıyım? Ya zıplamadı. Uyuz etti. Zaten şuraya. Ya yeter. Bu sefer dikkatli oynayacağım. Oh. Acaba en sonda ne var? Şuradan şuraya. Ya abi zıplamıyoruz. Uyuz oldum. Bu arada bu oyunun devamı da gelecek, merak etmeyin. Şimdi buradan nereye atlayacağız? Ana. Dur be, orada tahtalara atlayacağız yanda. Anladım. Hmm, what? Tamam, buradan atlamak sıkıntı değil. Buradan da. Buradan hele hiç sıkıntı değil. Aynen. Ay ya. Uyuz oldum. Uh. Buradan şuraya mı? Ya. Var o bu sefer yapamazsam çıkacağım. Hmm. Hadi ya. Bu ne ya? Ha, mesaj geldi. Hop. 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 Ya abi değmedim. En sondaki ödülü istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Varsa tabii. Bu yarışlar da hemen bitiyor niyeyse. Deli ettirdiler. Hop hop. Hop. Tamam. Level up. Tamam, şimdi daha iyi. Şuradan şuraya şimdi atlar mıyım? Tamam, atladım. Haydi ya. Level atladın diye oradan oraya atlayacağını mı sandın Yusuf ya?
İyi atladım ha. Hop. Huhu. Huhu. Ya abi. Allah bu sefer yemin ederim yapamazsam çıkacağım. Ya. Çıkıyorum abi. E, deli ettirdiler. Bu arada bayağı hızlanmışız ha. Biraz daha level atlayıp geleceğim. Yüz ettirdi.
Tamam benim acırım.
Bu ne? Bura değil. Kardeşim geldi.
Tamam paşa hadi.
Baba tamam on dakika.
Tamam olur mu da ver de.
Baba tamam.
Telefonda işim var benim oğlum ya, şarjı da bitti ya.